Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.
E, Quick Sigorta olarak e, yerli e, sermaye olarak siz e, bugüne kadar Türkiye'ye gelen e, yabancı sigorta şirketlerinin aksine siz yerli bir e, yüzde yüz yerli bir sigorta şirketi olarak Avrupa'ya bir açılım e, hazırlığı içerisindesiniz.
Evet, evet.
Bunun da aslında kısaca bir mesajını verdiniz. Bunun detaylarını alalım o zaman.
Evet. Aslında biliyorsunuz bu röportajın sebebi şu oldu. Sizler bizim e, Quick Sigorta olarak Avrupa'da e, başvurduğumuz tescilleri, Quick Sigorta markasının, Quick Insurance markasının Avrupa'da tescil edilmesini gazeteci refleksiyle yakalamış durumdasınız. Ve bu e, yakaladığınız e, haberle bir e, Avusturya Günlüğü gazetesinde takip ettiğimiz kadarıyla bir kulis haberi gerçekleştirmişsiniz. Ve hemen de bir gazetecinin e, fikri takibiyle e, bize ulaştınız ve bu konuda detay istediniz. Dolayısıyla bu röportajı bugün gerçekleştiriyoruz. Evet, doğru tespitleriniz var. Biz Quick Sigorta markasını dünyanın birçok yerinde ve Avrupa'da tescil ettirdik. Ama Avrupa'daki tescilin sebebi sadece bu marka haklarının korunmasıyla ilgili değil, Avrupa'da yatırım yapmakla ilgili. Biz şirketi kurarken, yola çıkarken vizyonumuzun içerisinde şu vardı. Evet, bugün Avrupa'da Avusturya nüfusu kadar Türk yaşıyor. Dolayısıyla büyük bir topluluktan bahsediyoruz. Ee, ama Türkiye ile bağlarını kesmemiş, Türkiye ile e, izin yolu kapsamında dahi olsa her yıl e, Türkiye'ye gelen, Türkiye'de e, vatan hasreti gideren birçok Avrupalı e, Türk'le e, yolumuz kesişiyor. Dolayısıyla bizim vizyonumuzda Avrupa'da bir Türk sigorta şirketi olarak yer almak da vardı. Elbette ki Avrupa'da yaşayan Türklerin bu yola çıkışta bizi cesaretlendirmesi, bizi yüreklendirmesi bizim açımızdan bir e, destek mekanizması olarak bizim için çok önemliydi. Ama amacımız e, şu anda Avrupa'da yaşayan Türklerin olduğu gibi, nasıl ki onlar artık orada biliyorsunuz üçüncü kuşakta, dördüncü kuşakta işletme sahipleri, fabrika sahipleri ve Avrupa'nın önemli işverenleri konumuna geldiler. Biz de onların bize destekleriyle birlikte Avrupa'da yapacağımız yatırımlarla biz Avrupa'nın e, Türkiye'den ilk defa gitmiş, bu akışı tersine döndürmüş. Yani bugün Avrupalı sigorta şirketlerinin yatırım yaptığı bir Türkiye'nin dışında Avrupa'ya sigorta sektörü olarak yatırım yapan bir Türk sigorta şirketi, bir sigorta Türk sigorta grubu, bir Türk e, holdingi olarak e, yatırım yapmak üzere e, yönetim kurullarımızda kararlarımızı aldık. Dolayısıyla bu süreci siz yakaladınız. Ben de sizi tebrik ediyorum e, bu noktada. İnşallah bundan sonraki süreçte de e, Avrupa'daki Türk basını olarak e, sizlerin de desteğinizi arkamızda hissetmek isteriz ve sizlerle işbirliği içerisinde biz e, Avusturya'da, e, Almanya'da, diğer Avrupa ülkelerinde faaliyet gösteren bir Türk sigorta şirketini inşallah hep birlikte oluştururuz diyorum.
E, şimdi şunun da altını çizmek lazım. Buradan e, izleyicilerimiz, e, tabii biz oradaki hep yaşayan Türkleri, altı milyon Türk var yaklaşık Avrupa'da, sadece onlara yönelik bir sigorta şirketi değil, aslında Avrupa'nın e, yerleşik halkına da yönelik bir sigorta şirketi.
Evet. Elbette, elbette. E, bu e, Avrupa'da tamamen bir sigorta şirketi e, olarak lisans alacak bir sigorta şirketi olacak. Bizim Avrupa'daki Türklere ulaşmamız için şu anda biliyorsunuz biz dünyanın her yerine hitap edebilecek bir altyapıdayız. Çünkü e, sigortacılığın dijital hali olarak yola çıktı Quick Sigorta ve bugün e, teknolojik altyapısıyla, internet altyapısıyla dünyanın her yerinde Türklere Türkçe ve e, diğer dillerde e, poliçe satabilecek durumda. Ama tabii ki Türkiye mevzuatına uygun olarak ve e, Türk menfaatini sigortalayabilecek durumda. Dolayısıyla sadece Türklere sigorta satışı yapmak için çok daha fazlasına ihtiyacımız yok bizim. Mevcut altyapımız ve mevcut lisanslarımız Türk menfaatini sigortalamak için yeterli dünyanın her yerinde. Fakat biz elbette ki Avrupa'da bu yatırımı yaparken sadece Avrupa'daki Türklerimizi değil, onların bize destekleriyle Avrupa'da büyüyen, e, Avrupa'da yatırım yapan bir Türk sigorta grubu olarak Avrupalı bir sigorta şirketi olmak üzere yola çıkıyoruz. Dolayısıyla e, süreci tersinden çalıştırıp biliyorsunuz biz iki bin on sekiz yılının Kasım ayında Türkiye'de yine ilk defa bir yabancı sigorta şirketini grubumuz satın alarak e, Quick Sigorta'ya kardeş Corpus Sigorta'yı da grubun bünyesine katmıştı. Aslında e, Corpus Sigorta e, Türkiye'de Gothaer Alman Sigorta olarak kurulmuş bir sigorta şirketidir. Yani bugün bizi izleyen seyircilerimiz Avrupa'da bilirler ki Gothaer Alman Sigorta Avrupa'nın önemli sigorta şirketlerinden birisidir hala. Ee, ama bundan yirmi beş yıl önce Türkiye'de bir yatırım yapmışlardır. O yatırımlarından çok mutlu olmadıklarını düşünüyorum ki Türkiye'den çıkmışlardır. Başka yabancılara devretmişlerdir. En son Türkland Sigorta olarak e, Hariri grubunun elindeyken e, sigorta şirketi, onlar da bu e, yatırımı bize sattılar ve dolayısıyla biz de şirketin adını Corpus Sigorta olarak değiştirdik. Yani bugün Gothaer Alman Sigorta olarak başlayan macera e, Maher Holding Sigorta grubu içerisinde Corpus Sigorta olarak yoluna devam ediyor. Bu sefer biz süreci tersten çalıştıracağız ve e, biz Avrupa'da e, bir e, Türk sigorta şirketi kurmak üzere Avrupa'ya yatırım yapacağız.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.